Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Aman 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli.
Ankara ve İstanbul'u Antalya'ya bağlayan yol üzerindeyiz. Yani Bucak'a girmek üzereyiz. Sizlerle birlikte Bucak'ı gezelim, görelim, bakalım neleri var diyelim. Evet, yanımda da gördüğünüz gibi Evliya Çelebi. Onun adı Evliya Çelebi. O da size yukarıdan görüntüler verecek. Güzellikleri size gösterecek. Gezelim, görelim. Efendim, şu anda Bucak Belediyesi'nin önündeyiz. Yaklaşık 2 gündür burada bekliyorum. Belediye başkanımızla görüşmek mümkün değil. Çünkü dedik ya, Bucak insanı çok çalışkan ve o da o tempoya ayak uydurmak için koşturup duruyor. <laughs> Esprisi tabii. Şu anda Bucak Belediye Başkanlığı'nın önündeyiz. Bu taraf eski çarşı, aşağı tarafta yeni çarşı. Şimdi birlikte etrafı gezip göreceğiz.
Yaylalardan ovalara yarim ine gel. Yaylalardan ovalara yarim ine gel. Yayan neyi kıratına yarim dinle gel. Yayan neyi kıratına yarim dinle gel. Anan geldi, babam geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel.
Koyun geldi, kuzu geldi, okuyucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın kızı geldi, hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi, arpa buğday saman geldi, komşu köyden imam geldi, hadi gari sen de gel.
Eski çarşıda dolaşırken 70'lerden beri burada artık ticari olarak satışına başlamış çok ünlü bir şeyi satılıyor. Ne olduğunu merak mı ettiniz? Girelim içeri, soralım bakalım. Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsminizi rica etsem?
Aziz Gündüz.
Aziz Gündüz. Aziz Bey, burada ne satıyoruz?
Burada Türkiye'nin en meşhur bucak salebini satıyoruz.
Bucak salebi.
Bul da gel, sarı inek koyu bulmuş yarim, bul da gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi, hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, okuyucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın
Bucak salebi deyip geçmeyelim, değil mi?
Evet, Türkiye'de bu bucak salebi en iyi kaliteli olan bizim bu Akdeniz bölgesi ve bucak çevresinde yetiştiğinden dolayı kalitesiyle, aromasıyla kışın mükemmel bir sıcak içecek salep.
Peki yani neden bucağın salebi farklı?
Bucağın Toroslarda yetiştiğinden dolayı 1000-1500 rakamlarda yetişen bir salebin aromasıyla, tadıyla çok farklı olduğundan dolayı bizim Akdeniz bölgesinde yetiştiğinden dolayı her orkide bitkisi her bölgede değişik kalitede çıkıyor. En kalitelisi de bizim bucak çevresinde çıktığından dolayı bucak salebi Türkiye'de en güzeli olan.
Şimdi salebi bilenimiz biliyor ama bu bir çay gibi bir keyif aracı olarak sırf değil galiba.
Evet.
Başka özellikleri de var.
Ya bu tabii kışın bunun çok faydaları var.
Faydalı, yararlı tarafları var.
Kışın bir soğuk bir havada içtiğiniz zaman zaten vücudunuz şöyle bir sıcaklık hissedersiniz. Ondan sonra boğazınızın yumuşadığını hissedersiniz. Yani çok faydaları saymayla bitmeyen şeyleri var. Ondan dolayı da böyle vücut ısındığı zaman ne olur? İnsan bir vücut ısındığı zaman daha hoş olur yani.
Yani vücuda hararet veriyor, kışın üşümekten engelliyor diyelim.
Evet.
Yani termosunu, vücut termosunu ayarlıyor.
Zevk meselesi bu zaten, bunun aromasını, tadını alan bir keyifle içiyor.
Peki başka böyle vücuda faydası?
Ya normalde araştırmacılar çok şey diyor. Mesela göğsü yumuşatır diyor, öksürüğü, bronşite faydaları vardır diyor. Kabızlığı giderir. Yani bağırsakları daha iyi çalıştırıyor yani kaygan olduğundan dolayı. Ondan sonra zihni çalışmasına güç verir.
Vücudun ısınmasını sağlar. Yani saymayla bitmiyor.
Çok teşekkür ederiz. Pekala siz ileriye dönük neler düşünüyorsunuz? Daha yurt dışına da göndermeyi planlıyor musunuz?
Yok, bu kesin ama yurt dışına zaten ihracatı yasak ama bunun.
Niye?
1970 yılında Orman Bakanlığı'nın yasakladığı da Türkiye'de anca yettiğinden dolayı.
Ha, içe anca yettiğinden doğru dışarıya gönderimi yok.
Yok.
O bir koruma amaçlı.
Koruma tabii yani.
O zaman çok canı isteyen Avrupalı gelsin burada içsin sadece. Nerede? Bucak'ta.
Bul da gel, sarı inek kaybolmuş yarim bul da gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi.
Efendim burada da Bucak şehitlerini anısına bir anıt yapılmış ve şehitlerin isimleri burada tek tek dökülmüş. Çanakkale Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda, Irak'ta, Galiçya'da, Arıburnu, Garp, Galiçya, Irak, Kore, Balkan Harbi, Çanakkale. Yuva Köyü'nden Süleymanoğlu Mehmet, Hacı Alioğlu İsmail, Küçük İsmailoğullarından Mehmet Ali, 1915 Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı Çanakkale 1915 Mustafaoğlu Hüseyin. Hepsinin ruhuna Fatiha.
Koydular beni o gençliğime.
Efendim Oğuzların yani Türklerin ilk Burdur'a yakın yerleşim yerleri Bucak. Zaten onunla bütünleşen heykelini de buraya dikmişler. Oğuzhan heykeli.
Sarı da zeybek şu dağlara yaslanır, ben yandım.
Efendim merhaba. Şu anda Bucak'ta her tarafa hakim Bucak Kalesi'nin üstündeyiz. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bu sıra bayağı bir düğün var. Düğün üstüne düğün. Onun için bol bol siz de duyuyorsunuz. Arada müzik sesleri geliyor. Atlamalar olursa affola. Evet, şu anda öğretmen Hasan Bey ile birlikteyiz. Buranın tarihi olgusuyla ilgili bilgi alacağız kendisinden.
Evet, şu anda Bucak'a hakim bir tepede, Bucak Kalesi üzerinde bulunuyoruz. Antik çağda bu vadi Pavlu adıyla anılmakta. Türklerin buraya yerleşmesinden sonra şu karşı tepelerde, tepelerin arkasında İncirhan yapılmış. İncirhan çevresinde İncir Pazarı adında bir kaza, Isparta'ya bağlı bir kaza var. Ağlasun'la birlikte yönetiliyor. Bu arkamızda gördüğünüz yerlere de Türk yerleşimleri var. İncirhan çevresinde haftanın bir günü pazar kuruluyor. Bu yerleşimlerden de bu pazara gelip gidenler oluyor. Alışveriş yapmak amacıyla.
Bu arada daha bucak yok.
Bucak yok daha, bucak yok daha. Bu vadi boş olarak Pavlu adıyla anılıyor.
Anlıyor.
Boş, boş olarak
Bunun arkasında daha antik dönem Kremlin.
Kremne var. Kremne kenti var. Bu pazara gelip gidenler buralara türeyen eşkıyalar tarafından rahatsız ediliyor. İşte eziyet ediliyor, malları alınıyor, paraları alınıyor. Tabii bunlar bir süre sonra bıkıyorlar artık bundan, bu soygundan. O zaman bu Konya'ya bağlı bu bölge. Konya'ya şikayette bulunuyorlar. Bu eşkıyalara bir çare bulunması amacıyla.
Yardım istiyorlar.
Evet, şikayette bulunuyorlar. Zamanın Konya'daki hükümeti de buraya Alaaddin Paşa komutasında bir grup asker gönderiyor.
Kimdir? Selçuklular.
Evet, Selçuklular. Tabii Selçuklular. Bu karşıdaki dağ Hökez Dağı'dır. Hökez Dağı'nın doğu ucuna Alaaddin Paşa bir karakol kurdu. Karakolun çevresine bir mescit yaptırdı. Ondan sonra su ihtiyacını karşılamak için, çünkü bu vadi susuz bir vadi, su kaynağı yok. Su kaynağı için kuyular açtırdı. Orta Asya'daki karez sistemini burada uyguladı.
Yani bucağın içine doğru mu? Bu gördüğümüz mü?
Hayır, hayır, uçta, uçta.
O ta uçta.
Uçta, evet, uçta.
Yani şu orman yolu görüyoruz oraları mı?
Orman yolu hemen berisine tabii, o bölgeye, o bölgeye.
Anladım.
Alaaddin, o bölgeye Alaaddin'in yeri dendi.
Ve oranın adı Alaaddin'in yeri.
Alaaddin'in yeri dendi.
Buraya Yörükler göçebe olarak gelip belli bir bölgeye yerleşmişler.
Evet, karakol
Bu pazara da geliyorlar.
tabii.
Buranın bakıyorlar güvenli bir yer.
Evet, evet.
O zaman neye karar veriyorlar?
Karakolun hemen yakın yerine, karakolun batı bölümüne Yerleşmeyi düşünüyor ve yerleşiyorlar.
O Alaaddin Paşa Karakolu'nun yakın yerine
Alaaddin, evet, batı tarafına yerleşiyorlar.
yer.
Hökez Dağı yamaçlarına, yine eteklerine yerleşiyorlar.
Tabii gene göçebe çadırları ya.
Tabii göçebe çadırlara yerleşiyorlar. Buraya Yörüklerin yeri deniyor. Daha sonra Yörükler Mahallesi olarak anılıyor.
Ha, o şimdi şu anda orası Yörükler Mahallesi.
Evet, Yörükler Mahallesi. Şu anda o Yörükler, şu karşıdaki yolun hemen doğu tarafı, sınır orası da Yörükler Mahallesi olarak geçiyor.
Yani ne kadar bir mazisi olmuş oluyor aşağı yukarı Yörükler Mahallesi.
Aşağı yukarı yine bir 5-600 yıl oluyor yani. 5-6 tabii 5-600 yıl var tabii.
5-600 yılı var yaklaşık.
Bu yamacada, şu üzerinde bulunduğumuz yamacada Karayvat adlı topal bir yörük yerleşiyor.
Hı.
Buraya da işte Karayvat'ın yeri deniliyor. Daha sonra
Ya o Yörüklerden birisi gelip buraya yerleşiyor.
evet, adı Karayvat.
Ha. Karar.
Karayvatlar Mahallesi. Halen de bugün buranın adı Karayvatlar Mahallesi'dir. Burası bir vadi, Hökez Dağı ve karşıdaki Kırkok Dağı ve bu dağın arasında bir vadi. Vadide ilme bitkisi var. Dikenli bir bitki. Buraya Türkçe, öz Türkçe bir isim veriliyor. İlmeli bucak.
İlmeli bucak.
İlmeli bucak. Yani iki dağın, üç dağın arasındaki uzanan bir köşe, öpçük anlamında İlmeli bucak adıyla anılıyor.
Ha, bucağın anlamı o.
Evet.
Öpücük yahut da köşe anlamına geliyor.
İlmeli bucak olarak anılıyor. Şimdi herhangi bir özelliği yok.
Bitkinin var mı bir özelliği yok o.
Dikenli bir bitkidir. Şimdi karşıda bayrağın olduğu yerin altına oraya yerleşenler oluyor. Cami yapıyorlar. Oraya cami mahallesi deniliyor. Ondan sonra şu berilere cami mahallesiyle bu Karayvatlar Mahallesi'nin arasına yerleşenler oluyor. Biraz çukur olduğu için çukur mahalle.
Şimdi kaç tarihlere geldik? Yavaş yavaş bucak oluşuyor.
İşte aşağı bu tamamen rivayete dayalı bunlar. Bu herhangi bir şeyimiz yok. Elimizde belgemiz yok. Sözlü tarihe dayalı. Daha sonra bu oymakların arası doluyor. Oymakların arası doluyor. Zamanla doluyor.
Dur yapma sen karışma bir dakika ya. Yok bir şey var. Ev neyse. Şeyi soracaktım. Evliya Çelebi, Evliya Çelebi. Yok kafam dengem yerinde öyle.
Heh.
Arada bana böyle şey oluyor, bir şey görünüyor gibi geliyor da. Evliya Çelebi. Evliya Çelebi ne zaman buraya şey etti?
Şimdi Evliya Çelebi İstanaz Yaylası'ndan, yani Korkuteli'nin eski adı İstanaz, İstanaz Yaylası'ndan bu güzergahtan geliyor, İncirhan'a uğruyor.
Ha.
İncirhan'la Peçenek Beli'nden Isparta'ya gidiyor. 1600'lü yıllarda geçiyor, yaşıyor, o zaman yaşıyor zaten ya.
O zaman da ama bunlar artık oluşmuş değil mi?
Ya bunlar tabii oluşmuş ama burayı görmüyor. İşte seyahatnamede yazmıyor.
Burayı görmüyor da ha, onu bilmiyoruz.
Seyahatnamede,
Gene o bir seyahatnamede yazdı. Öbür herhalde o tarihi kalıntıların olduğu.
evet, seyahatnamede yazdığı, seyahatnamede yazdığı İncir Pazarı'nın tamamen Müslüman Türk köyü olduğunu bir cümleyle.
Ha, o zaman ama incir pazarı kurulmuş demek ki.
Var tabii, var tabii.
Bu işte şey demek ki o göçebeler falan gelmişler ya.
Tabii, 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 tabii İncir Pazarı, yani bu kasabanın Müslüman bir Türk köyü, Türk kasabası olduğunu yazıyor.
Ha.
Isparta'ya geçiyor.
Bir de o şey dediği, viran dediği herhalde çevredeki o kalıntılardan hani bir sürü medeniyet izlerini görünce.
Çevrede kalıntıları diyor tabii. Daha o zaman tam oluşuk değil yani. Bucak oluşuk değil o zaman.
Anladım, anladım.
İşte bu karşıdaki oymakla yerleşti. Buraya bu oymak yerleşiyor. Artık burası karakolda olunca
Heh, için rahat etti mi? Heh, tamam.
karakolda olunca güvenli bir bölge olduğu için yerleşimler çoğalıyor. Yerleşimler çoğaldıkça aradaki açıklıklar doluyor.
Ve bugünkü
Kasabamızın temeli atılmış oluyor.
sonra bir dakika, bir ara bu Bucak ismi gidiyor. Şimdi ilk önce neydi? Bucak'a en yakın İlmeli Bucak.
İlmeli Bucak. İlmeli Bucak'tı.
Sonra bir isim değişikliği var.
Şimdi 1900 yılların başlarında kısa bir dönem Oğuzhan adını alıyor.
Oluştu burası. Hı.
Kısa bir dönem Oğuzhan adını alıyor.
Bu kim tarafından geliyor bu isim?
Bu isim, bu halk Oğuz soylu insanlar bu. Yani hepimiz evet Oğuz soylu olduğu için oradan.
Oğuz soylu olduğu için. Güzel bak, hepimizden de söyle onu.
<laughs> Evet, hepimiz <laughs> Oğuz soylu insanlarız.
Buralı değil misiniz?
Oğuz soylu insanların yerleştiği yer olduğu için Oğuzhan olarak anılıyor.
Kaç yılları o artık kesin.
1900 yaklaşık 1900'lü yılların başlarında oluyor.
Ha, bilmiyorum. Anladım.
Bazı belgelerde bu görüldü.
Yani burası o zamanlar Oğuzhan diye anladım.
Evet, Oğuzhan olarak anılıyor. 1926'daki Türkiye'nin bugünkü idari yapılanmasında 877 sayılı yasayla buranın adı Bucak olarak tescil ediliyor.
Tekrar Bucak'a kavuştu.
Bucak veriliyor. Burdur'un ilçesi oluyor. Daha önce Antalya'ya bağlıyken 1926'daki siyasi bölünmeyle burası Burdur'un bir ilçesi olarak konuluyor.
Hı. Peki gayet güzel bir gelişimini yaptık. Bugüne kadar Bucak'a getirdik. Bucaklı olarak Bucak halkını nasıl yorumlarsın?
Bucak halkını çok çalışkan, toprağına bağlı, geleneklerine, göreneklerine bağlı, örf adetlerine bağlı ve çok çalışkan olarak yorumlarım.
Çalışkan,
Dini gereklerini yerine getiren,
inanç.
inançlı, efendim yardımlaşmayı yapan, zenginiyle fakiriyle hayır eden bir halk olarak söyleyebilirim.
Zaten buna biz yardımlaşmaya yakinen şahidiz. Bakın bugün bir telefon ettik.
Evet.
Kırmadınız bizi, kalktınız, geldiniz.
<laughs> Evet. O bizim görevimiz tabii.
Bir sürü güzel bilgiler verdiniz. Ve çevre hep öyle, hep yardımcı.
Evet.
Yani yardımcı olduğunuz belli oluyor.
Evet. Evet.
Bu konuda biz de çok memnun kaldık.
Yardımcı olmaya çalışırız.
Artık biz daha böyle bir gidip bu anlattığınızın doğrultusunda çekimler yapıp daha güzel aktaracağız.
Evet. Tabii.
Güzel yerlerini falan.
Tabii.
Peki buranın böyle mesire yerleri neresidir? Daha böyle ince çevrede kalıntı olarak neler var?
Şimdi çevrede kalıntı olarak işte Kremna var. Çamlık Köyü'nde.
Hı.
Kremna var.
Onlar Bizans dönemi oluyor
Bizans Roma dönemi birbiri üzerine gelecek onlar zaten uygarlıklar.
Anladım. Onu daha detaylı.
Antik çağda sırasıyla uygarlıklar geliyor.
Orada kalıntılar görebileceğiz zaten.
Burası Pisidya bölgesi.
Pis.
Pisidya bölgesi hangi uygarlık şeyse o uygarlığın egemenliğine girmiş.
Anladım.
Sırasıyla o Anadolu'da yaşayan uygarlıklar burada da görüyoruz.
Ama bunu nasıl görüyoruz? Bucağın çevresinde görüyoruz.
Tabii.
Bucak anlattığımız şekilde teşkil edilmiş.
Evet, evet.
Daha önce burada hiçbir medeniyet izi yok.
Hayır, hayır. Bu eski antik çağda burada herhangi bir medeniyet yok. Yalnız kayıtlarda adı Pavlo olarak geçiyor.
Pavlo bölgesi olarak.
Bölge olarak Pavlo olarak geçiyor.
Pavlo.
Kocaeli'lerde Milyos antik kenti var. Karaot'ta Antalya sınırında Siyah antik kenti var. Kestel'de Kodrula var. Kestel köyünde Kodrula var. Koma Ürkütlü kasabasında, şimdi köy oldu gerçi, Komama kenti var.
Hı hı.
Ondan sonra yine Kestel'de Kaynarkale, o Kumama'nın kış şeyliği var, yazlık yeri var. Antik kentler var yani.
Anladım. Mağaramız var.
Mağara, Sefer Yitiği mağarası var. Sarkıt ve dikitleri, içinde sarkıt ve dikitleri olan Sefer Yitiği mağarası var.
Var mı oranın bir özelliği, yani suyu, havası, bir şeyi?
İçinde suyu herhangi bir şey yok. Çoğu kaynakta da yarasa mağarası olarak geçer.
Yarası.
İçinde pek çok yarasa vardır. Mağaranın tavanına sarkmış şekilde, o şekilde.
Biliyorum nasıl o yarası.
Keçili'de kayada kabartmalar vardır. Yanıktaş kaya kabartması.
Hı hı.
İşte İncirhan'ımız var. İncirhan'ın çevresinde eski yine Roma dönemi hamam var.
Tabii onlar. Hı hı.
Çeşme var. Tarihi antik bir şeyimiz var.
Oraya o incir şeyi bayağı bir Roma döneminden var.
Çeşmemiz var. Tabii.
En çok yani Bucak'a yaklaşmış olan medeniyet orası yani.
Tabii. Tabii. Yani şimdi Türk Ansiklopedisinde de şöyle belirtir. Kasabanın adını oraya bağlar.
Ha.
Oğuz Hanı. Han olarak Oğuz Hanı var.
Orada da var. Ha.
İncir Hanı, Han ya.
Ha.
Oğuz Hanı olarak adlandırılır Türk Ansiklopedisinde.
Handa Oğuzlar zamanında.
Tabii canım, Selçuklular Oğuz ya. Selçuklu Hanı.
Anladım.
İkinci Gıyasettin Keyhüsrev zamanında
Anladım. Orada bir tek hamam yapmış şey.
Romalı o antik kentin
O da galiba bir komutan mı ne yaptırmış? Orada bir yerleşim bölgesi galiba. Askeri bir yerleşim bölgesiymiş Roma'nın orası.
artık bilemiyorum orasını da antik yerleşimin üzerine yapılmış. Zaten İncirhan Kervansarayı antik kentin taşlarından toparlanarak yapılmış, inşa edilmiş.
Ha. Anladım. Orada varmış yani bir karakol ya da bir şey var, bir kasaba gibi bir yerleşim.
Tabii tabii bugün halen var. Hicri 636, miladi 1243 yılına denk gelir.
Hı. Ya, sizden de gayet güzel anlaşıldığı gibi buranın halkı hakikaten yardımcı. Siz de öyle az buz yardımcı olmadınız.
Evet.
Bir telefon ettik, kalktınız geldiniz, sağ olun.
Evet. Yarın tabii görevimiz, siz misafirimizsiniz.
İşte tamam ya, gideceğiz beraber, o zaman konuşursun orada. <laughs> Şey, o benim meşhur.
Tamam. Tamam.
<laughs> Siz de tanışırsınız yakında ama işte benden başka kimse görmüyor ki.
İnşallah, inşallah. <laughs> Evet, biz o yeteneğe sahip değiliz maalesef.
Yardımcı. Efendim çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun.
Size sağ olun.
Oh. Ta Roma döneminden kalma. Kaç yüzyıllık taştan su içmek. Buz gibi. Bambaşka. Hasan öğretmenin sözünü ettiği hamamın hemen altında bu çeşme. Şimdi oraya gidiyoruz. Hamamın da kalıntısını görelim. Sonra da Hasan öğretmenle birlikte hana gidelim. Bu kemerli girişini gördüğünüz şey ne? Hasan hocam neydi?
Burası Roma hamamı. Şimdi burada tarihte var olan Kreatus adlı bir kent var. Ama yeri neresi bilinmiyor. Ve buna kayıp şehir deniliyor. Kreatus. Kreatus'un bura olduğu söyleniyor. Kreatus'un evet, bu antik çağdan kalan bir Roma hamamı.
Yani oradan tek belirti bu hamam.
İncirhan Kervansarayı da buradaki antik kentin taşlarından yapılmış.
Ha.
Dışarıdan gelme değil.
O yani bizimkilerin yaptığı han aslında işte bir medeniyetin üstüne kurulmadı buralar ama oradan kalan taşlarla yapılmış.
Evet, oradan toplanan taşlar var.
Üstüne yapılmamış. Bu oradaki son kalıntılardan bir tanesi diyebiliriz. Daha zaten başka bölgelerde de göreceğiz. Şimdi gidelim. Bizim nereyi seyredelim?
Gidelim. İncirhan'a.
İncirhan'ı seyredelim.
Evet, İncirhan'a.
Yani daha doğrusu seyrettirelim.
Evet.
Sonra da orayla ilgili bilgiyi verelim.
Aşalım, aşalım. Dağdan gel yarim dağdan, gel geç bizim o yoldan. Sen aşıksın ben yangın, annen bilmiyor haldan. Bahçalarda badırcan, ben eskere yazılacağım. Eskerden geldim billah, ben kez bana sarılacağım.
Evet, Hasan öğretmenimle birlikteyiz gene. Geldik İncirhan'ın önüne. Orayla ilgili söyleyecekleri var bu arada. Hasan Hocam.
Evet. Burası İncirhan, Selçuklu kervansaraylarından biri, bayağı büyük avlulu kervansaraylardan biridir. Bu hanın çevresinde Isparta'nın 14. kasabası olan İncirpazarı kasabası vardı. Ağlasun'la birlikte yönetiliyordu. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında yapılmıştır. Hicri 636, miladi 1243 yılına denk gelir. Avlulu kervansaraylardandır dedik. Şimdi burası bir kervan yolunun üzerinde. Buraya gelen konuklar burada 3 gün ücretsiz kalabiliyor.
Bu 3 gün içerisinde hiç masraf alınmıyor. Atının yemi samanı sağlanıyor. Ondan sonra hastalandıysa tabip var, zamanın doktoru var, terzisi var, berberi var. Hatta öldükten sonra defnedecek cenaze tekfin hizmetlerini yürüten görevlileri de var. 3 günden sonra artık handa ücretsiz kalamıyor. Hanın çevresinde haftanın bir gününde pazar kuruluyor. Bu pazarda tamamen takas usulü alışveriş var. Para geçmiyor. Tamamen takas usulü. İşte çevrede köyler var. Bu hanı doğrudan gören köyler var. İşte bu tarafta Güyük köyü var. Bu tarafta bizim Bucak tarafında Turba'da, Turba denilen yerde köyü var. Yine Millet tarafında Girmiye köyü var. O taraflardan haftanın bir gününde buraya geliyorlar. Takas usulü alışveriş yapıyorlar.
Kalbur var a kızım a canım. Tahtalıkta kalbur var a kızım a canım. Ak çuvalda bulgur var, al da gel, al da gel. Ak çuvalda bulgur var, al da gel a canım. Oğlan girdi bahçaya a kızım a canım. Oğlan girdi bahçaya a kızım a canım. Yağlığında lokum var, al da gel, al da gel. Yağlığında lokum var, al da gel ha canım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Aman 3 gün oldu ben Cemile'mden ayrı düşeli. Kaydırıp bak Cemile, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın önden gelin hocam emişe. Kaydırıp bak Cemile, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın önden gelin hocam.
Memişek.